Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün biz Brawl Stars oynayacağız. Ve toksit karakter benim önümde duruyor şu anda. Ya çok çok şey yapma ya. Çok küfür ediyor bu. Çıkar. O bana atacak. O beni bekleyelim. Çünkü evet, tamam. Tamam. Ben savaşçı seçeyim. Carl'ı mı seçeyim? Ne seçeyim? Bo seçeyim. Güzel karakter seçmişim. Ondan hazırım dedi. Başladık. Knockout oynayacağız. Oo, iki altın var. Şöyle değil. Poco'yu alalım. Poco'yu alalım. Tara var. Hop aldık, tamam. Dur canım. Poco. Tamam, aldım ben onu. Poco'yu aldım. Evet, bunu da ben aldım. Çok iyi. Dakika. Canım. Can. En önemli can. Nişan al ve Poco var. Poco'yu alsın o. Tara git. Aa, kaçıyor ki, çok iyi. Aa, yakalandı benim bomba. Hayır, hayır, çok güçlü. Bir dakika. Son iki. Hop aldım. Tamam. Evet, kazandık. Yıldız oyuncuyum ve çok iyi olarak yıldız oyuncuyum. Ha, Ender. Şimdi şu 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 Süper Ender. Birinci seviyesini aldık. Savaşçı seçelim. Benim savaşçı mı? Aa, yanlışlıkla onu aldım. Evet, hazırız. Aa! Oha! Oha! 1 1 2 3 4 tane 3 tane altın var.
Al. Ya gitsene bir ya. Ya gitme ya. Git. Tamam. Aa. Berilme. Sıfır kupa kaybettim. Şimdi bakalım. Bu karakter artık çok olmaya başladı. Hiç güçsüz, çok güçsüzleşmeye başladı. Biz o zaman tamam. Oy, seçtiği savaş sesi çok korkunç. Evet, ne oynuyoruz? Knockout mı? Knockout. Aa kaç. Barely. Oha, bütün karakterleri yukarıdan fırlatıyor. Tek. Aa! Aa! Kapana kısıldım. Aa! Kapana kısıldım. Oh. Birinci turu kaybettik. Ben ablam almış onu. Ablamla birlikte oynuyoruz. Buraya gelen tuzağa düşüyor arkadaşlar. Evet. Ve de. Oo, direkt. Direkt alıyorlar beni. Berli çok sinir bozucu. Berli almayın ya. Berli hiçbir şişirimi düşündüm. Şu sinir bozucu Berli'yi alarsak aa, ölmeyeyim. Bu Max. Onu da şey almış.
Ne seçeyim? Benim sıfır kupalık. Evet. Hadi bekliyoruz. Ben Shelly sevmiyorum. Ha Shelly. Ama Squad Buster olsun. Yani çok uğraşmadan dan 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 dan. Hemen tura başlatıyoruz. 5 kişi olacaktı da hemen 6 kişi, 6. kişi geldi. Temizlik. Evet, can hiç ölmemeye çalışacağım. Canım çok az. Knockout atamış gibi. Ya geber ya Tara. Ya geber bir ya. Fazla fazla. Ya gitme. Ya gitme. Hayır. 2 2 2 2 kişiyiz. Ben de hemen Hazır olmasını bekliyorum. Tamam. Şimdi ben Carl'da oynuyorum. Carl. Hoppa arkadaşlar. Abi ben İkimiz aynı anda tutuyorlar. Hayır hayır hayır. O aldık. Nani de almış. Aa. Aa. Ya gitme ya. Tam ne güzel dönerken hemen beni aldı ya. Biliyorum ben bu karakteri ya. Ben bunu biliyorum ya. Bu bizi arada hipnotize edebiliyor. Aa, geliyorum. Ha, ayısını attı. Abi aldım. Kaç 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 kaç. Çok az canım var. Kaç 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 kaç. Arkamdan beni kovalarsa ablama beklemeden olmaz. Hop tamam. Hesaplaşma. Penny. Aa, bam. Nişan aldığın yere dikkat et lan. Aa, aldılar. Keşke uzaktan atış alsam. Zaten uzaktan atış. Aa. Ama yine de iyi karakter. Yine de bir 7 kupa kazandım. En çok iyileşme, en çok alaşı. Karlım artık 3. seviye. Evet. Tamam. Astra ecisi. Göz. Oha, gizemli. Evet, çok kötü şey çıktı. Şanssızdım. Tamam. Buralara bakalım. Burada da hiçbir şey yok. Aa.
Oynamayacağım. Oynamayacağım.
Tamam arkadaşlar. Şimdi ya, ablam oynamayacakmış. Ondan ben de hemen bir buzla Burada bir böyle bitiş harita bitiş şey yapalım. Wow. Wow, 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 ya ya ya. Evet, evet, evet. Tamam, kapattık. Botları kapattık. Tekrar bir bot var. Elmas kapmaca oynuyoruz. Bakın hemen. <gasps> 11. Ayvayı yedik arkadaşlar. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geliyoruz. Beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Abone olmayı da unutmayın. Bay bay.